9 Ekim 2023 sabahından herkese merhaba. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk sevgi, saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz. Umarım Cumhuriyetimizin daha nice yüzyıllarını kutlar çocuklarımız, torunlarımız diyorum. Hemen günün maçlarını vereceğim. Geçen hafta pazar günü güzel tepkiler aldım. Tabii şu an YouTube'da pek bilinmiyor. Çünkü dediğim gibi böyle süsleme yazılar vesaire çok benim işim değil. Ben sadece izlemek isteyen olursa diye maçları paylaşıyorum. Keşfeden bunu keşfedebilir. Geçen hafta 75-80 gibi, %75-80 gibi bir başarı oranı yakaladık verdiğimiz tahminlerde ki bunların içinde beraberlik tahminlerimiz de vardı. Toulouse beraberliği gibi, Cagliari beraberliği gibi beraberlikleri de sizlerle geçen hafta paylaştık. Yani burada oranlara ben çok bakmıyorum. Ben maçları tahmin ediyorum. Güç dengelerine bakıyorum açıkçası. Ve herkesin zaten tahmin edebileceği Manchester City, Arsenal maçlarını zaten yorumlamıyorum. Bunlar zaten futbol takip eden herkes biliyor. Dediğim gibi ben biraz daha böyle zorlu maçları aslında önemsiyorum. Onlara bakıyorum. Süper Lig'de de başlıyorum hemen. Karagümrük uzun bir aradan sonra geçen hafta bir sürprizle Adana Demirspor'u yendi. <coughs> Adana Demirspor golü aradığı anlarda da ikinci golü kalesine gördü. Beklenmedik bir sonuçtu. Trabzonspor beklendiği gibi evinde 1-0 kazandı Abdullah Avcı dönüşüyle. Bu beklenen bir sonuçtu fakat futbol beklenen düzeyde olmadı. Herkes Trabzonspor'dan Abdullah Avcı'nın gelişiyle baskılı, hızlı, oyuna hakim bir Trabzonspor bekliyordu. Sonlarda gol de kaçırdılar. İki gol de offside'da VAR'dan döndü son dakikalarda. Ben Trabzonspor'un bugün evinde Karagümrük Kasımpaşa maçına benzer bir maç bekliyorum. Karagümrük o maçta da biraz istekliydi içeride. Trabzonspor'un ani ataklarla daha baskın oynayarak Karagümrük'ü açıkçası yenmesini bekliyorum. Ama ilk maçın, Abdullah Avcı'nın ilk maçında Trabzonspor'dan o ritmi alamadığım için de banko kupon yapacaklara da Trabzonspor 0-2 çifte şansı öneririm. Antalyaspor Başakşehir maçı tam denk güçlerin mücadelesi. Antalyaspor evinde taraftarıyla hızlı, baskılı, sert bir oyun oynuyor aslında. Nuri Şahin'le birlikte de sürdürülebilir büyüme, her zaman dediğimiz istikrarı yakaladı Antalyaspor. Sonuç ne olursa olsun takımın başında güzel günler bekliyor bence Antalyaspor'u. Başakşehir o çöküş evresinden, fetret devrinden çıktı açıkçası. Ama Lale devri de yaşamıyor Başakşehir. Çok da iyi oynadıkları söylenemez. Kontrollü bir oyun olacaktır. Ben 0-0 1-1 gibi skorlar bekliyorum Başakşehir maçından. İbre kayarsa da bir tık Antalyaspor'a kayar diye düşünüyorum. Pendik Fenerbahçe maçı zaten Az önce bahsettiğim gibi bunu herkes yorumlayabiliyor. Acaba Fenerbahçe ne zaman takılacak? Aklımızda bu soru var ama o gün bugün mü? Bunu da bu akşam göreceğiz. İngiltere'ye geçiyorum. West Ham Everton önünde zorlanacaktır. Ama maçı ben West Ham'ın 2-0 2-1 gibi kazanmasını bekliyorum. Aston Villa Luton Town'u kağıt üzerinde çok rahat geçmesi bekleniyor. Zaten yapay zeka da burada 3-0'lık bir skor vermiş Aston Villa kazanır diye. Luton Town gibi takımlara dikkat etmek lazım. Böyle beklenmedik sürprizler yapabiliyor futbolda. Sonuçta her şey beklendiği gibi olsaydı bugün herkes milyoner olurdu. Ama ben yine de Aston Villa maçının sürpriz açık olduğunu çok düşünmüyorum. Brighton Fulham maçı. Fulham'da zorluk çıkarabilen bir takım. Kötü de bir takım değil ama işte Mitrovic'in gidişi Fulham'ı çok etkiledi. Mitrovic varsa gol vardı Fulham'da. O yüzden Mitrovic gittiğinden beri Fulham o ileride istenilen gol düzeyini yakalamış gibi değil. Brighton hafta içinde zorlu bir maç oynadı Ajax'a karşı. Ajax çok kapandı. Brighton kazanmasını bildi 2-0. Bugün de yine Ajax benzeri kapanan bir Fulham ve Brighton'ın yine 2-0 yenmesini bekliyorum açıkçası. Liverpool Nottingham Forest maçı var. Burada da dediğim gibi Liverpool'un kazanması ve gollerin geleceğini bekliyoruz. Hep beraber bir sürpriz olur mu? Onu yine çok bilemesem de ben yine bu maçın sürpriz açık olmadığı düşüncesindeyim. Çünkü form tutmuş bir Liverpool var. Özellikle derbinin de morali onlara oldu. Bakalım bu akşam da Nottingham Forest gibi daha aktif hızlı oynamayan bir takıma karşı sonuç üreteceklerini düşünüyorum. Real Betis günün favorilerinden değil. Kazanması bekleniyor. Ben yine bir tık dikkat etmek inancındayım. Hani çok rahat Betis'i bir yazmayın. Çok banko kuponlarda. Belki 1-1 sonuçta çıkabilir oradan. 1-0 çifte şans orada etkili olabilecektir. Real Sociedad zaten hayranıyım. Real Sociedad yine deplasmanda. Keşke içeride olsaydı da akşam bir Real Sociedad tribünden izleseydik. Real Sociedad bugün Rayo Vallecano güzel bir maç olacak. Vallecano taraftarı da iyi bir taraftar. Güzel, zevkli, çekişmeli bir maç olacak. Burada ben Real Sociedad'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bilbao Valencia maçı, geçen hafta Bilbao'ya söylemiştim. Barcelona yener ama zor yener diye. Evet, Barcelona 1-0 yendi. Bilbao zaman zaman Barcelona karşısında da çok etkili oyun olduğu anlar oldu. Valencia da kötü bir takım değil. Valencia da iyi bir takım ama Valencia biraz açık futbol oynamayı seviyor. Çok kapanmıyorlar. Belki Bilbao'da Bask bölgesinde puan almak için biraz Kapalı oynayan takımlar burada biraz daha şans bulabilir. Ben Bilbao'nun akşam affetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Betis, Valencia eşdeğer futbol oynayan takımlar. Betis Bilbao deplasmanında zor anlar yaşamıştı. Valencia'da benzer şekilde yine Bilbao karşısında bu akşam zor anlar yaşayacağını düşünüyorum. Atletico Madrid bugün kazanacaktır. 2-0, 3-0 gibi bir skorlarda bekliyorum Atletico Madrid'den. İtalya'ya geçelim. İtalya'da açıkçası zorlu maçlar var. Ben İtalya'da bu akşam biraz daha maçların çekişmeli, zorlu geçeceğine, hani uzak durulması gerektiğine inancındayım. Inter Roma ile oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım. Evet, Inter Roma ile Napoli de Milan'la oynuyor. Güzel iki maç var. Ben bu maçlardan biraz daha bahis vermekten uzak duracağım. Ben bu maçlara çok yaklaşmayı sevmiyorum. Bunlar keyif açısından izlenmesi gereken maçlar diye düşünüyorum. Maçın gidişatına göre değerlendirilebilir. Monza bugün gol bulacaktır. Monza Udinese maçı. Monza benim çok sevdiğim takımlardan biri. Hatırlarsanız geçen haftaki pazar günkü yorumumda Roma Monza'yı çok zor yener yenerse de demiştim. Monza neredeyse 45 dakikayı 10 kişi oynadı. 50 dakikayı 10 kişi oynadı. Roma son dakikada attığı golle Monza'yı 1-0 yendi. Monza gerçekten çok iyi bir takım. Udinese'de oyunu bırakmayan bir takım. Ben burada yine Monza'nın bu tabelayı bir golle bozabileceğini düşünüyorum. Kıyasıya güzel çekişmeli bir maç olacaktır. Ama Monza bugün evinde yenilmez diyorum. İtalya tarafında. Fransa'ya geçecek olursak burada Metz Le Havre maçı var. Metz Le Havre maçında ben gol çıkma ihtimali düşük görüyorum. Çok etkisiz oynayan iki takım. Burada bir 0-0 beraberliği değerlendirebilirim. Montpellier Toulouse. Toulouse geçen hafta berabere kalır demiştim. Montpellier Nantes deplasmanında bir gol bekliyordum açıkçası. 2-0 kaybettiler. Nantes etkili bir oyun oynadı. Formda Nantes. Ama ben bugün Montpellier'in Toulouse'a gol atacağını düşünüyorum. Burada açıkçası 2-1'lik bir skor tahminim var Montpellier Toulouse maçı için. Rennes çok etkili, çok iyi oynuyor. Geçen hafta derbi maçı vardı Rennes'in. Bilmiyorum biliyor musunuz? Rennes Lorient maçları derbi maçlarıdır Fransa'da. Rennes burada 1-0 yenik duruma düştükten sonra inanılmaz bir oyun oynadı. 1-1 buldu. Çok büyük baskı kurdu. Çok gol kaçırdı. İkinci yarı sahada bambaşka bir oyun vardı. Lorient açıkları çok iyi kapattı. İkinci golü buldu ve devamında açık vermedi. Derbiden Lorient 2-1 galip ayrıldı. Ama Rennes'in ben bunun ölçü olmadığını, çok iyi oynadıklarını düşünüyorum. Strasbourg'u, formsuz Strasbourg'u geçecektir Rennes içeride. Lille Monaco Brest Paris maçı hakkında da çok fazla girmek istemiyorum. Lyon'a zaten yorum yapmıyorum. Lyon ve Ajax maçları bizim yorumlarımızın dışında bu sene. Buradan Almanya'ya geçiyoruz. Bayer Leverkusen yılın en iyi takımlarından olma yolunda ilerliyor. Freiburg'da sağlam takım. Leverkusen'i uzun süre sonra böyle zorlayacak bir takım olabilecektir Freiburg. Öyle 4-0 5-0 skor beklemiyorum. Bu maçta güzel, keyifli bir maç olacak Leverkusen'de. Goller de gelir. 3-0, 3-1, 2-1 gibi böyle bir üst olur diyorum Leverkusen maçına. Frankfurt Dortmund'la oynuyor. Frankfurt'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Frankfurt içeride yenilmeyen bir takım. İçeride mağlubiyet almıyor. Uzun bir süredir. Bu sene de zaten yine iç sahada yenilgisi yok Frankfurt'un. Avrupa'da da yok. Hatta ve size şöyle söyleyeyim, hazırlık maçlarında bile yok. Yani geçen seneden kalan da bir serisi var. Bakalım bu seriyi Dortmund bozabilecek mi? Ama Dortmund galibiyetine burada çok girmeyin. Frankfurt deplasmanı zor bir deplasman onlar için. Burada ben karşılıklı gollerden yanayım. Dortmund Frankfurt maçında. Geçtik hemen Hollanda Ligi'ne. PSV Ajax'ı herkes süpürmesini bekliyor. Ama böyle büyük maçlarda biliyorsunuz hiç alakası olmayan takım çıkıp yenebiliyor. O yüzden uzak durmak lazım diye düşünüyorum. Twente Feyenoord maçı da iki formda takımın maçı ama Feyenoord çok formda ama Twente gol bulacaktır. Feyenoord'dan 2-1 gibi bir belki bir skor çıkabilir diye düşünüyorum. AZ Alkmaar'da akşam NEC Nijmegen'i 2-0, 3-0, 3-1 gibi skorla yenmesini bekliyorum. AZ Alkmaar'ın da formda gidişatı var. Belçika'da 3G teknolojisi Giloje, Gent ve Genk bu akşam maçları kazanıp bu maçların da üçünün de üst bitmesini bekliyorum. Giloje, Gent ve Genk bunları bu akşam yenecektir. Giloje deplasmanda, Genk içeride. Gent biraz daha zorlanır bunlara göre ama Gent'te Kortrijk deplasmanında kazanacaktır diye düşünüyorum. Çek Cumhuriyeti'nde güzel bir maç var. Mlada Boleslav Prag maçı var. Zevkli, keyifli bir maç olur. Goller çıkar burada, üst olur. Pilsen'de evinde 3-0 4-0 gibi bir skor alır. Handikap bekliyorum burada Pilsen'den. Hırvatistan'da Zagreb maçını aldım. Burada da bir gollü geçer 3-0 3-1 gibi bir skor alır diye düşünüyorum bu akşam. Dinamo Zagreb. Almanya 2'de günün favori banko maçlarından biri Holstein Kiel Nürnberg maçı. Burada gollü güzel bir maç izleriz diye düşünüyorum gündüz bölümünde izleyecekler için. İspanya 2'den bir beraberlik maçım var sizler için. Huesca maçı 0-0 burada bir skorla sonuçlanması analizlerimde mümkün gözüküyor Huesca maçının. Hemen geçtim. Almanya 3'te Dinamo Dresden ve Verl maçları karşılıklı gol maçları olarak karşıma çıkmış. Danimarka'da Brøndby Nordsjælland maçı var. Burada karşılıklı gol 1-1. Ama taraf bahsi almayın burada. Hani 1-1 muhtemel gözüküyor oyun. İki taraftan biri de 2-1'e maçı çevirebilir. İkisi de iyi takım. Brøndby ve Nordsjælland. Bu maçta da karşılıklı gol bahsları ön planda olur. Silkeborg orada, Silkeborg'dan da 2-1'lik bir galibiyet bekliyorum bugün. Polonya'da Legia Varşova ve Rakow galibiyetlere yakın duruyor. Türkiye 1. Lig'de genelde çok oynamam ama formda bir Eyüp var. Eyüpspor bu akşam zor da olsa kazanacaktır. Eyüpspor'un zorlanacağı bir maç. Ama Eyüpspor'a bugün değerlendirebilirsiniz. Sürprizi sevenler de handikap 0 oynayabilirler buna. Manisa'da Çorum maçı var. Çorum bu sene geldi lige. Kötü işler yapmıyorlar. Gol de buluyorlar. Manisa'da golcü bir takım. Burada da karşılıklı gol var bahsi Manisa Çorum maçında değerlendirilebilir. Nereyi vermedik? İtalya 2, Palermo'nun rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Orada da Bari maçından 1-1 skor bekliyorum. Bari'de bir beraberlik maçı. Yani sizler için bugün 3 tane güzel beraberlik seçtim açıkçası. Biri İspanya 2'den Huesca, biri İtalya Serie B'den Bari, bir diğeri de Fransa Ligi'nden Metz Le Havre maçlarından 3 maçtan beraberlik bekliyorum. Bir de Antalya